Elde kasada para kalmaz. Böyle bir çare denemişler. Belki beni de keserler yani.
İçeriye bakın. Velat Kerva değil mi içeride?
Baksana Yıldıray abi.
Dışarının nesi bundan neyin nesi ya?
Güzel çek abi.
Yok canım, ben söylemem ya, ben beni aradı o da. Ya beni aradı aradı.
Biz burada iftar veriyoruz. Yani
Bir Ramazan.
fakir fukaraya inayet sahipleri böyle yani çıkarıyorlar. Biz de yemeği pişirip dağıtıyoruz.
Yardımcı olun. Bir Ramazan boyunca halkımız sağ olsun yardımcı oluyorlar. Ee, gelen yardımlarla yüz elli iki yüz bazen üç yüz kişiye yemek yardımı veriyoruz. Burada bedava yiyorlar. Hayrat yapıyoruz bir bakıma. Herkes yiyebiliyor yani, gelen giden. Herkes yiyor sağ olsunlar. Tatlısı, çorbası, pilavı, et yemeği. Her gün tas kebabı çıkartıyoruz. Bugün tavuğumuz var. Hurması, ayrıyetten şişe suyumuz. Dışarıdan gelenlere ayrıyetten tekrar yemek veriyoruz. Kaplarına getirip gelenlere onlara da yemek veriyoruz.
Tek başına bir lokantada iftar yemeği veren yer burası.
E, iftar veren, e, bu işi sağlayan, vesile olan, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. O Hacı abi restoran sahibi, e, çalışan garson arkadaşlara, e, Erol Bey'e, İrfan Bey'e, herkese teşekkür ediyorum.